Ne oluyor? Ne sesi bu?
Buyurun hocam.
Bu ne Şaban?
Pasta, doğum pastam. Sağ olsun arkadaşlar almışlar. 27 yaşına bastım da müsaadenizle.
Anlaşıldı, tebrik ederim. Nice senelere. İyi ama o boynundaki ne?
Çok yakın bir tanıdığımın yaş günü hediyesi.
Ya. Yalnız bana bir garip hediye gibi geldi, değil mi çocuklar? Şey çanı gibi.
Ne çanı gibi hocam?
İnek çanı gibi mi?
Kesin çocuklar. Teşekkür ederim. Hadi geç yerine.
Şaban.
Ne?
Mahmut Hoca haklı galiba. Bu kız senden dalga geçiyor.
Yok canım.
Vallahi öyle. Bu çan kimlere takılır?
Evet, ineklere.
Anlaşıldı. Şaban, çok fena hakarete uğradın.
Uğradın mı?
Evet.
Evet.
Kalleş karı, görür o. Bu aşk burada biter. Tamam mı?
Mehmet Akif Safahatı, Müslüman milletlerin birbirine sarılarak bütün olmaları... Değil mi var Şaban Bey?
Teessüf ederim, gururumla oynamayacaktın.
Anlamadım.
Anlarsın. Al mektuplarını, ver mektuplarımı.
Ne mektubu Şaban Bey?
Solan aşkımızın mektupları. Bu da aşağılık hediyem. Aramızda her şey bitti artık.
Yani bu mektupları size ben mi yazmışım?
Yok baba.
Kim yaptı bu münasebetsiz şakayı? Size soruyorum. Kim yazdı bunları?
Sen yazmadın mı?
Sen sus! Eğer bu çirkin mektupları yazan ortaya çıkmazsa çok fena olur. Son defa soruyorum. Kim yazdı bunları?
Ben yazdım.
Hayır, ben yazdım.
Ben yazdım.
Bana bak ya, bu mektupları sen yazmadın mı? Ah! Hani birimiz hepimiz, hepimiz birimiz içindi?
Gene öyle lan.
Hani siz bana her türlü şakayı yapardınız da başkası kılıma bile dokunamazdı.
Dokunamaz tabii.
Ne haber, tokadı yedik ama. Peki bunun hesabını kim soracak?
Biz soracağız.
Nasıl?
O tokat Şaban'a değil, Hababam sınıfına atıldı.
Bunun acısını çıkartalım.
Hem de öyle bir çıkartalım ki. Anlasın Hababam sınıfının ne olduğunu.